Merhaba arkadaşlar, bugün kabile hayatta kalma oynuyoruz. Giriyorum şu an gördüğünüz gibi.
Gel ya, burası ne? Gel. Senin ne? Gel ya, burası ne?
Yükleniyor, evet.
Ey, burası çok çok. E buradan bundan markete.
Evet arkadaşlar, böyle bir oyun. Şimdi pardon, direkt başladığım için.
Ondan tamam.
Önce size bir oyunu anlatayım. Böyle bir kabile kuruyorsunuz. Böyle gelişiyorsunuz. Sonra çıktığınızda paranız verip attığınızda onlar gitmiyor. Sadece yaşınız, kastığınız eşyalar mesela öldüğünüzde de gidiyor. Yaşınız gidiyor. Böyle bir oyun. Mesela şu an taş kırıyorum. Bir ve bir atarsanız birazdan bir yaş atlayayım, size ne olacağını göstereyim. Şöyle oyunun sesini kısayım ki biraz daha siz benim sesimi duyun.
Dedim. Yapma.
Şöyle taş kırıyorsunuz mesela. Bundan kırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle yaş atlayınca size böyle ödüller veriyor. Mesela yani şöyle kullanıyorsunuz.
Bir daha bana düşer.
Mesela biri böyle kullanmış. Beni şimdi kesecekler. Niye, adam benden güçlü? Niye kesmesin ki? Kendisine göre tabii. Bana göre kesmesin. Şöyle yemek yiyip canımızı dolduralım. Evet, oyunun geneli böyle. Böyle ikili vurmalı. Böyle bir bak var. Ben de bunu çok kullanırım. Mesela bu platformları koymak için ben en fazla bir on beş yaş gitmiştim. O yüzden platformlar sizi yapıyorsun. Mesela o üçü bak, kılıç, büyük balta, mızrak. Siz normalde bunu alabiliyorsunuz. Ama ben hançer, kılıç vesaire alabiliyorum. Ben ama bunu seçiyorum genellikle. Genellikle değil, eskiden seçiyorum. Şimdi aklıma geldi. Bu mesela bir tane bana hayvan saldırdığında daha uzaktan vuracağım için bana yaklaşamayacak. Mesela yok aslında gitmeyelim, bizi şimdi keser.
Peki.
Mesela burada benden yaşı büyük olan biri var. Gördüğünüz gibi benimki gibi bir şey almış ve beni kesecek.
Bak.
Burada da gördüğünüz gibi böyle farklı işler yapanlar var. Onu kırınca kılıcınıza büyü geliyordu. Bizim oduna ihtiyacımız var ya. Şöyle şeyler kurarak para kazanıyorsunuz.
Otomatik vuruyorum. Hatta siz de bir yere gidelim şu an. Şundan bir tane koyalım da para versin. Biri kırmızı inşallah.
Çocuklar niye acaba bilmiyorlar? Çocuklar.
Sizi göl, göle götüreyim. Şu şekilde şunları da kırayım da odun ve taş versin.
Ben de bilmiyorum.
İnsanların koyduğu şeyleri kırarak o malzemede kullandığı eşyaları alabiliyorsunuz.
Ben bilmiyorum yani şey.
Oyunda üç materyal var. Ta- taş, elma yani yemek yerine geçiyor ve odun.
Çünkü sen de bir ya. Seni sevmedim. Sen de gittin. Hep alabilirsin.
Bunlardan topluyorsunuz ve şeyler yapıyorsunuz işte.
Hep ben de arabaya oturuyorsun. Yaşıyorsun.
Mesela kendinize kale kurabilirsiniz. Ya da bir şeyler yapabilirsiniz. Mesela şu an şöyle ben kale kurum, şöyle hemen bir tane klan kurduk ve kaçtık. Adama acımasız kurt saldırıyor. Kendisi zorlu biridir. Gördüğünüz gibi böyle şer var. Bu şekilde şey yaparak bizi engelliyorlar. Her yere şey yapıyorlar ya. Ben de onun şeylerini kıracağım mesela şimdi. Hem de hepsini. Bin tane olsun. Bini de kırarım. İkinci şeyini hemen şurada ya adam bana. Şöyle kıralım da yine de olsun. Bu kapıyı kırdık mı üstüne bir tane daha kapı kırmak zorundayız. Ama ben kıramıyorum, kırar mıyım? Kırarım.
Yanlış yere geldim ya.
Gördüğünüz gibi.
Yanlış yere.
Hemen saldırıya geçti. Şimdi ben bunun şeylerini kıracağım. Ki benim param ve şeyim olsun. Oh mis mis. Mis işte böyle mis mis. İşte bu şekilde kasılıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar anlatmak yeter herhalde, artık daha iyi kasılalım ve boss filan keselim.
Şeyler oldu.
Boss derken yani çöl var. Sonra dağ filan var. Ben oralara gitmedim daha. Mesela şimdi beni öldürmeye çalışıyor. Ben buna saldırmak istiyor muyum yakınlaşırsa? Geliyor geliyor. Bu şekilde işte o elindekiler sayesinde beni öldürüyor şu an. Mermi.
Yemeğim gitti. Öldürdü işte. Ben de o kılıçtan seçeceğim. Bu, bu niye işe yaramadıysa artık. Neyse. Ben de o kılıçtan seçeceğim. Rebirth attığı için ondan aldı. Bende de var da ben almamıştım. Hatırlarsanız ikinci yaşa girdiğimde. Şu taştan vurayım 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 vurayım. Ama haksızlık ya. Maşallah. Nazar değmesin inşallah. Bu ne oğlum? Adam buraya kendine şey yapmış ya. Adam şimdi iyi para kazanıyordu var ya. Ben şapkamı değiştirmiştim ama. Rüzgar değirmeni takmıştım. Çok güzel kaybolmamış. Evet. Çok güzel. Neyse. Yine yaşımız gitti arkadaşlar. Yine öldük. Bu oyun A F K oyunu. Kasılalım yine. Olsun, bir şey olmaz. Kendimize bir kale yapalım. Sonra içine bayağı bir şeyler koymamız lazım olacak. Hatta buraya temelini atarız birazdan taş duvar alınca. Ben de size konuşayım. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten yeni bir kanal bu.
Bakma.
Desteklerinizle büyüyeceğiz inşallah. Telefondan da oynasam hani beğenirsiniz değil mi?
Ben sizin.
Evet, kardeşim otistik olduğu için biraz. Otistik ya.
Lan niye çıkıyorsun?
Bak böyle şeyleri kullanacaksınız arkadaşlar. Buralara ev yapın işte. Yani kale. Biz de şu klandan çıkalım. Benim sevdiğim bir tane isim var. Oyun vermiş bunu. Güzel bir isim bence. Ya. Böyle yazılıyordur inşallah. Altın kurt, kurt böyle bir şey mi? Gold Wolfes. Bak mesela böyle.
Evet. Ne diyeceğim? Kendini gizliye gidiyor.
Ah, şeyi almışım ben de. Öyle kırıyorum daha gelecek gibi.
Bakalım da
Kale yapıyorum ki para kazanmak için. Mesela şunlardan koymak istiyorum ben.
Hadi sen de
Yanlış koydum mesela, onları şimdi kırmam lazım.
Sen de bilirsin. Hadi sen de bildin mi? Bildim sana.
Oraya mesela ben birazdan hasatçı koyarım.
Hadi bildim. He, oraya yapamıyorum.
Üst seviyeli biri gelip inşallah yaptığımda kaleyi yıkmaz da. Chest güçlendirme pedallarımızı kaçmak için.
Bunlar nerede gelecek?
Ki bizim şu an genelimiz kaçmak. Çok da yemeğimiz yok.
Buradan geliyor.
O yüzden yemek kastıralım.
Hadi lan. Hadi hadi hadi. Hadi senin mi?
Bir tane yiyebiliyoruz işte yemek.
Hı? Hadi sen de. Ne bileyim. Sen de ben de
Yakında arkadaşlarımla da video gelir mi? Gelir. Ama bu videoya bir yeni kanal olduğum için geçen videoda bir şey dememiştim ama yine de beş like istiyorum bu sefer.
gidiyorum.
beş like da arkadaşlarımla video gelir. Hemen sıçtık.
Gidiyorum.
Evet arkadaşlar, sıçtığımızın belirtisi.
Burası değil.
Azıcık yukarıya gitsem var ya, beni orada öldürecek bir şey var. Risk alıp öldürmeyi mi denesem? Acımasız kurt olması lazım orada. Başka bir şeyse direkt yandık.
Evet.
Beşinci yaş alalım. Tamam kalkan.
Gidiyor gidiyor. Gidiyor gidiyor. Güzel. Nerede?
Arkadaşlar kral üç milyon kasmış.
Biraz gidiyorum.
Bizim yetişmemiz zor.
Bak.
Öldürürüz kesin birazdan.
Biz buraya gelemedik.
Şu şekilde devam ettirelim. Son bir tane, son bir tane. Daha fazla oyun bugün çekerim miyim? Çekerim. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın ama. O kadar emek veriyorum. Video çekiyorum.
Yine arıyorum.
Kanal büyüdüğünde Minecraft videoları ve P U B G videoları atmayı düşünüyorum.
Şöyle şunlardan koyayım.
Hadi Evet,
Şimdilik Roblox videosu.
ben geldim diyeceğim. Ne yapalım? Ben gidiyor sana. Evet.
Bu arada kardeşimle oynadığım, büyüdüğüm <laughs> boş verin ya, anlatamadım.
Evet, geldim.
İleride anlarsınız.
Sana
Eğer ki on aboneyi geçersek kardeşimle Minecraft videosu çekiyorum.
Ben oturdum. Ne? Ne? Şöyle ben oturdum. Ha, ben oturdum.
Arkadaşlar bu arada neden odun topladığımı şu an sormayın. Birazdan anlayacaksınız. Hala bize şu lazım.
Neyse. Bunu da alalım tabii. Oldu. Ne? Neyse. Şöyle. Yedi. Üç, yedi. Altı. Yedi,
Evet, birine kurt adam saldırıyor arkadaşlar. Sesi geldi. Şu an ne yaşadığı umurumda değil.
sekiz,
Çünkü ben bir kere yaşadım. Acayip iyi vuruyor.
altı,
Yok ediyor direkt sizi.
altı.
Siliyor böyle hayattan. O kadar anlattım. Yani anlatabilirim.
Oldu. Saldım bir çocuk. Aa, maymun gibi gönderdi.
Hemen base'imi kapatmam lazım.
Çünkü bayağı bir Yardım çektim.
Yoksa Allahu Akbar <laughs> olacağız. Yok olacağız.
Gidiyor. Gidiyor. Kimse var mı?
Allahu Akbar.
Kimse var mı? Öbür, öbür. Efendim. Aa, aa. Bir tane daha bir şey.
Sen sandık açayım ya, hiç açmıyorum.
Hmm.
Ya da açmayayım.
Ne oldu?
Bir bir takasacağım ya.
Tamam olur. Ama olur mu? Neden?
Kaleyi bitirdiğimde full tuzak ve o şu yer değirmeninden koyacağım.
Arkadaşlar. Bunu ver. Al.
Son bir iki yirmi beşlik kasmam lazım.
Bunu ver. Bunu ver sana.
Yani bir elli tane lazım şu an taş.
Evet.
Taş gibi taş işte.
Baş. Açıldı.
Tam elli oldu.
Hadi var.
Matematik hesaplaması işte.
Baş. Baş.
Tamamdır.
Ben
Şimdi şöyle bir elli tane taşım olsun.
Şimdi gidelim. Yoksa var mı?
Hasatçı.
Arıyorum. Hadi, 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 hadi.
Ben de yardım edeyim. Hasatçı şu an oraları. O da otomatik kıran bir tane şey. Hasatçı.
Sesi ne? Nerede? Ha, olmuş. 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 Nerede benim? Olmuş. Ama yedi.
Tamamdır. Bir tane daha koyabiliyorum. Bir tane daha koyayım şimdi. Niye koyayım? Yetmiyor şey. on tane koyunca daha koyamıyorsunuz.
Bye. Ben yapayım. Sine mi? Olmaz mı? Geldik. Gelsin. Ne yapalım?
üç dakika kalmış.
Ne
üç dakika burada kasılsak iyi olur.
Geldi. Başka kadar. Burası ne? Burası gibi kabuk oluyor. Hmm. Burada kabuk oluyor.
Yeter. Şimdi
Bu dinle. Ya bu da kabuk.
şu şekilde ben zaten hasar yemiyorum.
Bu dinle. Öyle mi oluyor? Bilmiyorum, ben ne bileyim. Hmm, nasıl oluyor? Bu ne? İyi, çok çiçek ye.
I am runner.
Aa, ay durun. Hemen çekil çekiyorum. Hemen çekeceğim ben.
Uh gitti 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 arkadaşlar, gitti. İyi. Base'imize saldırmadı Allah'tan.
Ben de.
Saldırsaydı ağır yandıydık. Demek ki bu da artık düşündüğüm şeyi yapmaz umarım.
Ne? Ya. No, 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 no. Ya ben onu bilmiyorum.
Yerime kurdu filan çekmesin. Kırar ki burayı. Kurt hem de yok eder burayı var ya.
Ya ben varım oğlum.
Yerime kurdu çekti.
Aşağıdayım.
Geliyor kurt geliyor. Kurt geliyor. Kafasına kapattım.
Şimdi
Ne kodumun kurdu ya. Neyse arkadaşlar, çok sinirlendim artık. Videoda bir uzun oldu biraz. Şu adamı kesmeyi deneyelim. Ölmemek için kaçıyor arkadaşlar, evet. Biz de ne yapacağız? Burayı toplayacağız.
Kapıyorum.
Ama gizlice arkasından geleceğiz.
Kapıyorum.
Şöyle.
Ne? Ay kendimi taşı.
Evet savaş savaş hadi gel gel. Evet. Saldır lan. Oo, bir canı varmış lan kurdun. Neyse. Bugünkü videolarda bugün bir dahaki etki <laughs> ya boş.
Yaptım.
Bugün bir tane daha video gelirse gelir bilmiyorum.
Ben.
Bir dahaki videolarda bir dahaki etkinliklerde görüşmek üzere. Bye.